Son televizyon tartışmasındaki performansıyla büyük hayal kırıklığına yol açan Jeb Bush, New Hampshire'da seçmenin desteğini kazanmaya çalışıyor.
It's not about the big personalities on the stage.
Sahnede gösterilen performans önemli değil. Önemli olan liderlik ve bu ülkeye lider olacak kişinin birleştirici bir rol oynaması gerekiyor.
Senator Marco Rubio.
Bush, Florida'da valilik yaptığı dönemde Florida Senatörü Marco Rubio'ya mentörlük de yaptı. Ancak tartışmada Bush'un senato oylamalarına katılmadığı için eleştirdiği Rubio karşılık vermekte gecikmedi.
Marco, üstlenmek istediğin görev 6 yıllık bir süreci kapsıyor ve bu süreçte çalışman gerekiyor.
Bunu söylemenin tek nedeni senin de aynı görev için aday olman ve birileri anlaşılan seni bana saldırmaktan yarar sağlayacağın konusunda ikna etmiş.
Bush uzun süredir Cumhuriyetçi Parti'nin favori adayı olarak görülüyordu. Ancak Donald Trump ve Ben Carson gibi beklenmedik isimlerin anketlerdeki yükselişi Bush'u kampanya ekibini ve harcamalarını azaltmaya zorladı.
I got a lot of really cool things I can do other than sit around being miserable, listening to people demonize me and me feeling that is a joke.
Kendime acımak, beni şeytan gibi gören insanları dinlemek ve karşılığında da onları şeytanlaştırmak yerine daha yararlı işler yapmayı tercih ederim. Şaka bir yana, eğer Trump'ı istiyorsanız onu seçin.
Elect Trump if you want that.
Amerikan Üniversitesi'nden tarihçi Alan Lichtman'a göre tanınmış soyadına rağmen Jeb Bush seçmenle iletişim kurmakta zorlanıyor.
Jeb Bush has run.
Jeb Bush modern tarihin en kötü kampanyalarından birini yürütüyor. Sadece gaf yapmakla kalmıyor, adaylık konusunda kararlı da görünmüyor. Keskin ve çekici değil.
Bush'un eski kongre üyesi Vin Weber gibi destekçileri bile durumdan kaygılı.
But it's true that he's not sort of consistent with the mood of the country at this particular time, because we thought, those of us supporting him, most of us thought he would probably be the front runner right now, and he's lagging.
Jeb Bush ülkenin nabzını yakalayamıyor. Tutarlı bir duruş sergilemiyor. Çoğumuz onun aday adayları arasında lider olacağını düşündük ama şimdi görüyoruz ki anketlerde çok geride kalıyor.
Strateji uzmanı John Feehery, Bush soyadının tanınmışlığı ve zengin destekçileri göz önüne alınırsa Jeb Bush'un hala bir şansı olduğunu savunuyor.
Jeb Bush henüz yarıştan çıkmış değil, çok parası var ve arkasında çok güçlü bir siyasi ve sivil toplum desteği var. Diğer adaylar böyle bir güce sahip değil.
Bush'un ön seçimlerin başlayacağı eyaletlere giderek kampanyasında yeni bir başlangıç yapması bekleniyor. Ayşegül Simit, Amerika'nın Sesi, Washington.